Merhabalar dostlar. Grand RP'de kız sesi yapıp, kız taklidi yapıp dilencilik yapacağım. Bakalım nasıl, ne kadar para toplayacağız. Bunun ilk versiyonu çok izlenmişti. Özellikle Instagram'da attım bunu, 500 bin falan izlendi. YouTube'da da izlendi galiba. Şimdi bunun ikinci versiyonu yapalım. Bakalım ne olacak. Bu arada görüyorsunuz fakirim. Fakirlikten ölüyorum. Kötü yollara düştüm. Köprü altındayım. Bakın köprü ve altındayım. Buralarda yatıp kalkıyorum arkadaşlar. Şimdi peki kız sesi nasıl yapacağım? Kız dilenci rolünü. Hani kendi sesimle yapsam. Alo aşkım bana para atar mısın falan değil arkadaşlar. Bunu yemezler pek. ChatGPT'den çok efsane. Bir de İngilizce yapmamız lazım. Hani Türkçe sesler çünkü pek yemez. Türk oyuncu fazla yok. <laughs> ChatGPT'yi açayım. Bakalım seslere. I need money diyeceğiz. Hey honey, I need money. Yani tatlım bana para lazım, atabilir misin? Şimdi bakın ChatGPT'ye şunu söyleteceğim. Şimdi ChatGPT beni iyi dinle. Bana şunu söyle. Genç bir kadın sesiyle, yani kendi sesinle. Hey honey, I need money.
Doğrudan seslendirme yapamıyorum ama yazdığın repliği şöyle bir tonla söyleyebilirsin. Hey honey, I need money. Bu tonda biraz yumuşak, biraz da sevimli bir hava katabilirsin.
Nasıl?
İstersen farklı tarzlarda da yazabilirim.
Tam aynısını bir daha söyle.
Hey honey, I need money.
Aynısını bir daha söyle.
Hey honey, I need money.
I need need değil. Hey honey, I need money. İngilizce.
Hey honey, I need money. Help me. Can you send me money?
Bu daha iyiydi arkadaşlar.
Harika. Başka bir replik denemek ister misin?
Dur. Dur bir konuşma benimle. Tamam, deminki kadın sesini kullanacağız. Oyuncunun tepkisine de bakacağız. <laughs> Gidelim. Türkçesini de yaparız istersen. Türkçe de belki bir tane ama Türkçe konuşmak oralarda biraz sıkıntı olabilir. Şimdi dilenme yerimiz arkadaş en güzel yer neresiydi? Şu plajın orası. Yani en kalabalık yer arkadaş. Şu marketin orası yani trade marketin orası. Şimdi trade markete doğru gidelim fakat nasıl gideceğiz abi? Ben şimdi hem fakir roleplay yaptığımız için. Bu arada 13.400 dolar param var arkadaş yanımda. Bankada 800.000 dolar var, o ayrı. Bu gizli kasası. Bu arada trole geçmeden önce Grand RP'ye nasıl geliyorsunuz? Benim linkimden kayıt olup geldiğinizde nasıl avantajlar sağlıyorsunuz? Önce bir bakalım. Kısacık bir tanıtımımız var. Ardından kız taklidiyle para toplamaya başlayacağız. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta 175 GC ve 1,5 milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Ya kardeşim ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Gel herif. Vurdu bana direkt. Dur ChatGPT dur ya.
Buradayım. Devam edelim mi?
Ya bir sus lan. ChatGPT konuşuyor benimle. Adam burada kaçtı, gördünüz mü?
Seni dinliyorum. Ne hakkında konuşmak istersin?
Lan bir sus. Allah Allah. Abi hastanenin orada kiralık arabalar vardı. O kiralık arabaları alıp öyle gidelim. Burada çok efsane arabalar var. Hemen bir tanesini alıp gidelim. Dilencilik yapmaya süper lüks arabayla gidiyoruz. <laughs> İnşallah yolda birileri görmez. Kimse inanmaz abi yoksa bize. Abi ben you have no driver's license diyor ya, ağzına tükürdüm. Bir türlü gidemedik ya. Burada bu karakterimde de ehliyet yokmuş benim. Abi bak bir ses ayarladım. Bu çok gerçekçi var. Bu çok iyi bak, iyi dinleyin. Bir daha söyle.
Ah, üçüncü kez mi? Tamam. I need money, I need money. Please, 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 help me, help me, please. Mutlu musun? Yoksa başka bir
Bunu yerler ha, bu ses çok iyi. Bu sesle şimdi tezgah kuralım. Evet. En iyi yer burası. En kalabalık yer burası. Oyunun en iyi yeri burası. Şimdi elimize bir karton alalım. Ona yazı yazacağız. I need money yazalım. Evet, tezgahı kurdum. I need money please help me dedik. Bakalım.
How much money you need, woman?
Para atacak var mı? Aa, biri geldi lan hemen.
200. Yeah, I'll give you 200.
Aha vallahi attı. 200 dolar attı. Allah razı olsun.
You guys trying to get virtual sex. This is a grown man.
200 dolar attı. Abi hemen başıma düştüler lan.
Grown man giving money to.
Oğlum bir kız gördüm var ya, millet ne kadar
I was giving him money, bro.
Stand up, grown man.
abaza ha.
Yeah, it's a woman, bro.
Millet ne kadar abaza.
Grown man, you stupid fuck.
Bir daha dinleteyim dur. Millete dinleteyim.
Yeah, I'll stand up, woman. Can you do something for my battle pass, please?
Bir daha söyle.
God damn it, man.
Ah, bayan olmaz. Peki, işte yine. I need money, I need money. Please, please, please.
Yeah.
Help me, please.
You need money.
Yeah, I gave you $200, man.
Artık daha yok.
How much money do you need?
200, I gave you 200.
Yediler yediler, konuşuyorlar şu an bende.
Bro,
Uuu 1000 dolar. Evet, abazalık hemen başladı.
Oh, fuck that.
Şu an oğlum ne? Oğlum ne oluyor anasını satayım, bir susun lan.
Yo, woman, can you stand up, please?
Ananı avra.
Evet, bayağı bir olay var galiba. Ben de buradan sadece dinliyorum. Peki, ne yapmamı istiyorsun?
Herkes sapıttı, ChatGPT sapıttı, şey sapıttı. Biraz burada dursam ben 5-10 bin dolar kazanırım. Durmaya devam edelim. Bir kez daha konuşalım abi, millet çekelim. Bir daha söyler misin?
Ma, cidden mi? Bir konser eksikti. Peki, işte. I need money, I need money. Please, please, please. Help me, help me, please. Umarım bu sondu.
Son değil. Hadi abi gelin gelin. Bir daha söyle.
Ah, yine mi? Peki, son kez. I need money, I need money. Please, please, please. Help me, help me, please. Umarım artık yeterlidir.
Abi bunu yerler.
Yoksa sabaha kadar mı devam edelim?
Vallahi yerler. Demi yediler. Aha.
Dur. Bunu da deneyelim. Biri geldi.
Hello, hello, do you need money? You not talk.
Evet, paraya ihtiyacım var. Ben söylesem şöyle söyleyeceğim. Hey honey, I need money. Please send me. Send me please. I need money. Lütfen paraya ihtiyacım var. Bana atar mısınız lütfen? Lütfen. Para. Para. Yani Türk de geliyor, yabancı da geliyor. Karışık, her yoldan denememiz lazım arkadaşlar.
I need money, I need money. Please, please, please.
Yeah, okay,
Help me, help me, please.
<laughs> Yo, he's using Google Translate, bro.
let him pick you up and I'll give you 100K.
He's not even a woman.
I know, I know, I know, I know.
Bayağı sabırlıyım, değil mi?
Yo, get the fuck out of here, man.
Bu sefer yemedi.
You pig.
Öyle görünüyor.
<laughs> Bu sefer yemedi.
Artık başka bir şey mi denesek?
ChatGPT sus artık, Allah belanı, tövbe ya. Bir dur, konuşamadım ya. Bu sefer yemediler arkadaşlar. <laughs> Translator kullanıyorsun dedi. Yiyen olur illa, yiyen olur. Açtı telefonunu, bir şeyler yapıyor şu an. Direkt ID'me para da atabilir. Bir şeyler dönüyor. Aha, biri daha 200 dolar attı. Birinden daha 200 dolar geldi. Ya facecam'in yerini değiştirerek şeyler gözükmüyor. Para olduğu kısım zor gözüküyor. Abi abazan daha geldi. Bu da atacak. İki tane abazan geldi. Attım. Evet, bir 200 dolar daha geldi. Helalsin be. Helalsiniz be. Hey honey, I need money please. Please help me. Atar mı? Sesimi yiyecek mi bakalım? Hey please help me. I need money. Please help me. Bakalım yiyecek mi? Öyle dibimde duruyor şu an. Oğlum ne yapıyor? Elim... Adam ne yapıyor lan orada? Bir tane kadın da duvara tırmanıyor şu an. Oğlum bir tane kadın var. Aynı benim gibi giyinmiş. Tezgahıma göz dikti herhalde. Şuraya bak. Bir tane daha bana rakip çıktı, anasını satayım. Buraya tezgah kuracak şimdi ha. Bana rakip çıktı. Bak bak bak. 100.000 dolar mı? 100.000 dolar attı. Oh my god man. Oğlum 100.000 dolar. Vay anasını. Vay anasını. <laughs> Evet arkadaşlar. Tezgahı bitiriyorum. Teşekkür ediyorum. Hemen fıyalım, bizim <laughs> dolandırıcı olduğumuzu anlamasınlar. <laughs> Hemen gidelim dayı. 100K'yı aldım, ben kaçıyorum. Tam 100.000 dolar attı lan. Oha. İşte abazalık böyle bir şey ya. Abazalık gerçekten böyle bir şey. Yani kadınsanız oyunda bile kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oyunda bile kazanıyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi 100.000 dolar. Bunu nerede yaptık? GTA 5 Grand Roleplay'de. Bu benim ikinci hesabım. Ana hesabımı zaten biliyorsunuz. Ana hesabımı takip edip ailemize gelerek siz de avantajlardan faydalanabilirsiniz. Bugün size bir troll yapmak istedim. Bayağıdır yapmıyordum. Evet, 100.000 dolarla Miami sahillerinde tatile çıktım arkadaşlar. Artık bu para bana uzun süre gider. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu seri devam etsin istiyorsanız, başka bir abaza avı, dilenci roleplay videosu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Devamını çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.